İkinci bölümden herkese merhaba. Birinci bölümde en son taban kısmında kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımı yaparak geldim. Buradan itibaren şu alt kısmında damalı olan bölüm var ya, onun aynısını yapacağız bu bölümde de. 2 zincir çektim, arkayı çevirdim. 1, 2. İkinci noktanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Şu başta çektiğimiz zinciri ikili trabzan olarak kabul etmiyoruz. 4 tane ayrı ayrı yapıyoruz. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü de iki ilmeğimi kaydırıyorum. İpimin rengini değiştiriyorum. Pembe ipimi parmağıma doluyorum ve pembe ipimden tığımı kaydırarak ilmeklerimin arasından geçiriyorum. Arkada kırmızı ve pembe ipimi aynı anda yürütüyorum altta. Bir sonraki noktaya geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Şu şekilde hafifçe çekiştiriyorum. Şimdi toplamda pembe ipimle 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncü de ipimin rengini değiştiriyorum. 3 tane yaptım. Dördüncü de 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Hemen kırmızı ipime geçip 2 ilmeğimi de kırmızı ipimle kaydırıyorum. Şimdi kırmızı ipimle de yine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Dördüncü de ipimin rengini değiştireceğim. Diğer pembe ipimi de arada gizleyerek devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Dördüncü de 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Pembe ipime geçiyorum. Şimdi pembe ipimle ikili trabzanlar yapıyorum. Tıpkı altta birinci bölümde olduğu gibi damalar yapıyoruz. Şimdi bu şekilde 4 tane kırmızı, 4 tane pembe ile sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. En son kırmızı ipimle 3 tane ikili trabzan yaptım. 4 tane ikili trabzan yaptım. Bu bölümde de başlarda ve sonlarda hep 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 5. de pembe ipimi tığımın üzerine koydum ve 2 ilmeğimi öyle kaydırdım. Ve pembe ipimi de bu şekilde yukarı aldık. 2 zincir çektim, arkayı çevirdim. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2. İkinci noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Pembe ipimi de altta gizleyerek devam ediyorum. Baştaki iki zincirimi saymıyorum. Onun haricinde 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani başta toplamda zincirle birlikte 5 tane oluyor. Şimdi pembe ipime geçiyorum. Pembe ipimle de yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Kırmızı ipime geçiyorum. Yine 4 tane de kırmızı ipimle ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi birinci bölümde yaptığımız bu damalı kısım var ya, aynı ölçülerde, aynı sayılarda yapıyoruz ikinci kısımda da, bu kısımda da. Şimdi ben buradaki işlemlerin aynısını aynı boy, aynı sayı, aynı ebat yukarıya da yapıyorum. Gördüğünüz gibi işlemlerimi tamamladım. Aynı sayıda yukarıya da yaptım, aynı ölçülerde. Şöyle ölçtüğümüzde tamamen boyu 32 santim, eni 20 santim. Sadece şu kısım 15 santim, damalı olan kısım. Sadece bu taban kısmı, kırmızı kısım var ya, 3 sıra ördüğümüz, orası da 3 santim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi sadece kırmızı ipimle devam ediyorum artık. Gördüğünüz gibi sıra sonunda da 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip arkayı çeviriyorum. İkinci ilmeğin üzerine bir tane sık iğne. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Şu kısma kadar geldim.
Sıra sonu.
Sıra sonuna kadar şöyle göstereyim. Şimdi buradan itibaren bir tane zincir çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimden birazcık bırakarak kesiyorum. Sıkılıyorum. Şimdi pembe ipimi de yine birazcık uzun bırakarak kesiyorum. Çantamı gövde kısmını bu şekilde tamamladım. Şimdi kenar kısımlarını yapacağız. Burada 3 sıra ikili trabzanlar yapmıştık. İlk trabzanımın aradan şu şekilde tığımı geçireceğim. Tekrardan göstereyim. Şu şekilde tığımı aradan kaydırıyorum. İpimi dolayıp ipi öne alıyorum ve bir iki tane düğüm atıyorum. Sonrasında tekrar aradan tığımı kaydırıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. İkinci ikili trabzanın olduğu boşluğa geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Üçüncü ikili trabzanın olduğu boşluğa geçiyorum. Oraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor.
3 tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2. İkinci noktanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü noktaya da ikili trabzan yapıyorum. Dördüncü noktaya da ikili trabzan yapıyorum. Beşinci noktaya da ikili trabzan yapıyorum. Beşinci noktada şu boşluk var ya. Hemen zincirin tepe noktasına ikili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzanım oldu bu sırada. 3 tane zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum. Hemen ikinci noktaya bir tane ikili trabzan. Üçüncü noktaya bir tane ikili trabzan. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum bu sıraya. Şu şekilde gözüküyor. Arkayı çeviriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İkinci noktaya ikili trabzan yapıyorum. Yine bu sırada da 5 tane ikili trabzanım oluyor. Aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Bu şekilde ben toplamda 14 sıra ikili trabzan yaptım. Çünkü şu damalı kısım var ya, orada 14 sıra, burayı da 14 sıra yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. 1, 2. İkinci noktaya sık iğne yapıyorum. Üçüncü noktaya da sık iğne yapıyorum. Dördüncü noktaya da sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Buraya bir tane işaretleyici takıyorum. Sonrasında dikerken, yani birleştirme yaparken kolaylık olsun diye. İşaretleyicimi taktıktan sonra yine çantamı şöyle ölçüyorum. Zaten eşit denk geliyor. Aynı sırada yaptım. 14 sıra. Buradan itibaren kulp kısmını yapacağız. Kulp kısmında yapacağımız modelde yine aşağıdaki kenar kısmında yaptığımız model. 3 tane zincir çekip arkaya çeviriyorum. İkinci noktanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Üçüncü noktaya da bir tane ikili trabzan. Bu şekilde ikili trabzanlar yapıyorum. Yine 5 tane. 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum. Pardon, 3 zincir çekiyorum. Özür dilerim. 3 zincir çekip arkayı çeviriyorum. Yine 5 tane ikili trabzan. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak yine her sırada devam ediyorum. Sadece kulp kısmı 29 santim kadar oldu. Bu işlemlerin aynısını yaparak devam ediyorum. Şu şekilde şu kısım Şimdi gördüğünüz gibi her iki kısmı da şu şekilde tamamladım. Eşit bir şekilde. Şimdi kulp kısmını bir tane zincir çekiyorum. Yeter uzunlukta ipimden bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Daha sonra bu fazla ipi kulpları birleştirirken kullanacağım. Şu kenarların nasıl birleştirildiğini göstermek istiyorum. Şu kenarlardan şu şekilde düzeltiyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Parmağıma kırmızı ipimi sarıyorum. En kenardan aşağıdan birleştirelim. Şimdi ön kısımda yaptığım ilk trabzan var ya, ilk trabzanın aradan tığımı kaydırıyorum. Hemen ilk aradan şu boşluktan şu şekilde. Karşı tarafta da ilk sırada ilk trabzanın aradan tığımı şu şekilde kaydırıyorum. Kırmızı ipimi birazcık bırakıyorum arkasından ve öne alıyorum tığımla. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktadan yine bir kere daha tığımı hem önden ve hem arkadan aynı noktada aynı hizada kaydırıp sık iğne yapıyorum. Fazla olan kırmızı ipimi de arada gizleyerek yürütüyorum. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada ilk trabzanın boşluğundan, karşı tarafta da yine ikinci sırada ilk trabzanın boşluğundan tığımı kaydırıyorum. İpimi tığıma dolayıp sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya iki tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra üçüncü boşluğa geçiyorum. Üçüncü boşlukta da aynı sırada aynı hizada yine boşluktan tığımı kaydırıyorum. Sık iğne yapıyorum iki tane. Dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada da yine aynı hizada önde ve arkada iki tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Bu şekilde yaparak sonuna kadar devam ediyorum. Her sırada iki tane sık iğne yapıyorum.
Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda şu işaretleyicimin olduğu noktada hatırlarsanız sık iğneler yapmıştık. Oradan tığımı kaydırıyorum. Şu kırmızı ipimle de şu kısımda yine sık iğneler yapmıştık başta ve sonda. Oradan tığımı kaydırıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonrasında aynı noktaya bir tane daha yapıyorum sık iğne. Bir tane zincir çekiyorum. Onun öncesinde şöyle göstereyim yaptığımız işlemi. Şu şekilde birleştirme işlemi yaptık sık iğnelerimizle tamamladık. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Tığımı şu şekilde çıkardıktan sonra bir tığ ya da iğne yardımıyla şu fazla ipimi içeri gizliyorum. Burada yaptığımız birleştirme işlemlerinin aynısını burada da yapıyorum. Şu karşı tarafta da yapıyorum aynı işlemleri. Bu tarafta da yapıyorum. Bunu tamamlayıp geliyorum. Birleştirmeleri yaptım. Yaptığım işlemler şu şekilde gözüküyor. Şimdi kulpları birleştireceğiz. Fazla fazla kestiğim ipimden iğnemin deliğinden geçiriyorum ipimi. Sonrasında da ilmeklerden önden arkadan iğnem yardımıyla birleştiriyorum. Şöyle öndeki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Arkadaki aynı hizada, arkada da ikinci ilmekten, önde de ikinci ilmekten, aynı ilmeklerden şu şekilde dikişler yaparak birleştiriyorum. Sonrasında fazla kalan ipi iğnem yardımıyla aralara gizliyorum. Bir makas yardımıyla da yine fazla ipimi kesiyorum. Bu şekilde birleştirme yapıyorum. Zaten sonrasında böyle birleştirme yaptıktan sonra düzelttiğimizde dikiş yeri belli olmuyor. Aynı bir bütünmüş gibi belli gözüküyor. Fazla ipimi şu şekilde düğümlüyorum.
Kulp boyu 60 santim oldu benim toplamda yaptığım. Bu şekilde yaptıktan sonra şu fazla ipleri bir makas yardımıyla kesiyorum. Çanta içerisinde de yine fazla ipleri, şunları bir iğne yardımıyla aralara gizliyorum. Sonrasında da çantamın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.